Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle MEB'in Mart ve Nisan ayında yayınlamış olduğu örnek sorulara göz atacağız. Her sorudan önce videoyu durdurup ilk önce bir kendiniz çözün. Ardından verdiğiniz cevabı karşılaştırın arkadaşlar. Ve nasıl çözdüğüme dikkat edin lütfen. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. Read the conversation and answer the question demiş. Bu konuşmayı okuyun ve soruya cevap verin demiş. İlk önce sorunun benden ne istediğine bakıyorum. Which of the following does not complete the conversation? Bu konuşmayı aşağıda verilen cümlelerden hangisi tamamlamaz diyor. 3 boşluğumuz var. Üçü bir boşluğa gelecek. Bir tanesi dışarıda kalacak. Dışarıda kalanı işaretlememizi istiyor. Bakıyorum şimdi. Hi mom, I need your help. Yardımına ihtiyacım var anne demiş. Ardından annesi tabii ki bir tanem de diye cevap vermiş. Şimdi buraya can you give me a recipe for lentil soup? Lentil arkadaşlar mercimekti biliyorsunuz. Mercimek çorbası tarifi verebilir misin demiş. How long does it take to cook? Pişmesi ne kadar sürüyor? What are the preparation steps? Hazırlama adımları nelerdir? What are the ingredients? Malzemeler nelerdir diye sormuş. Şimdi buraya ne kadar sürede pişer diye bir soru koyamayız. Hazırlama adımları diye koyamayız çünkü verdiği cevap tabii ki hayatım diye. Malzemeler nelerdir? Yine verilen cevap bu soruya uygun değil. O yüzden buraya A şıkkını koyabiliriz. Mercimek çorbası tarifi verebilir misin bana? Tabii ki demiş. Sonra bir soru daha sormuş ve annenin verdiği cevap You need a cup of red lentil, a carrot, a potato, an onion, a tablespoon of olive oil diye devam etmiş. Yani kırmızı mercimek, havuç, patates, soğana ihtiyacım var. Yani bunlar neler? Bizim mercimek çorbası için gerekli olan malzemeler değil mi? O yüzden what are the ingredients? Malzemeler nelerdir sorusunu buraya koyuyoruz. B ve C şıkkı kaldı arkadaşlar. Hazır demiş, malzemeleri hazırlamış. Ardından bir soru daha sormuş. Annesi demiş ki önce demiş peel and cut the carrot, potato and onion. Second, wash the lentil, put them all into a pot and add water and cook them demiş. Önce soy ve doğra demiş havucu, patatesi, soğanı. Ardından demiş mercimeği yıka. Nedir bunlar? Çorbayı pişirmek için gerekli adımlar. Yani what are the preparation steps? C şıkkını da buraya koyduk. Cevap B kaldı arkadaşlar. Diğer sorumuz read the conversation and answer the question. Bu konuşmayı okuyun ve cevaplayın demiş. Soruma bakıyorum tekrardan. Which of the following does not complete the conversation above? Yukarıdaki yine bir önceki soruyla aynı. Boşluğa gelmeyecek bir şıkkı işaretleyeceğiz. Hey, there is an online course about internet habits. İnternet alışkanlığı ile ilgili bir online kurs var demiş. Ardından bir soru sormuş.
O da demiş ki that would be great. Güzel olur, harika olur. Because I often go online. Çünkü sık sık internete giriyorum demiş. Bakıyoruz. My internet is not working properly. İnternetim düzgün çalışmıyor. Olmaz. What is the web address of the course? Kursun web adresi nedir? Olmaz. Verilen cevaba uygun bir soru değil. I am the bad at face-to-face communication. Yüz yüze konuşmada iyi değilim. Uygun değil konuşmaya başlamak için. Would you like to register? Kayıt olmak ister misin? Register kayıt olmaktı arkadaşlar. O da demiş ki harika olur demiş. Yani buraya A şıkkı geliyor. Ardından bir cümle bir soru sormuş büyük ihtimalle. O da demiş ki I am sending you the link. Linki sana yolluyorum. Link dediğinden zaten anlıyoruz ki what is the web address of the course? Kursun web adresi nedir? Web adresinin linkini o da yolluyor. Ardından demiş ki create an account, then register and login. It will start at 9 p.m. tomorrow evening. Yarın akşam 9'da başlayacak demiş. Kayıt ol ve giriş yap demiş. Ardından Lily bir şey söylemiş ve ancak I will try to join it. Bir şey söylemiş, ardından ancak, ancak demiş. Yani bir zıtlık belirtecek. Yüz yüze iletişimde iyi değilim. Ancak daha sonra katılmayı deneyeceğim. Olmadı. Bakıyoruz. My internet is not working properly. İnternetim düzgün çalışmıyor ancak daha sonra katılmayı deneyeceğim. Oldu. Demek ki cevabımız Denizli arkadaşlar. Read the text and complete the sentences. Teksti okuyun ve cümleyi tamamlayın demiş. Okuyoruz. Ama öncesinde bakıyorum. The text above is mainly about Nick's. Bu yukarıdaki text demiş. Nick'in neyi anlatıyor yani? Nick'in neyle alakalı diye sormuş. Ana teması, main'i nedir diye sormuş. Bakıyoruz. When I go on holiday, I try different sports. I tried skydiving last summer. It requires a lot of courage and it is really exciting. You jump from a plane with a parachute. I have also done rafting and it was awesome. You travel down the river and try to stay on the boat. It is challenging and dangerous, but I would like to do it again. If you ask me which sport I like more, I would say skydiving. Evet, bu yaptığı sporlardan bahsetmiş. Değişik sporlar denedim. Gökyüzü dalışı yaptım diyor geçen yaz. Bolca cesaret gerektiriyor bu aktivite demiş ve çok heyecan vericiymiş. Uçaktan paraşütle atlıyorsun falan anlatmış. Sonra rafting yaptığından bahsetmiş. Bakıyoruz. Plans about the future holidays. Gelecek tatiller hakkında planlarından bahsetmiş. Hayır. Yaptığı sporlardan, tecrübelerinden bahsetmişti. Experiences with extreme sport. Extreme sporlarla alakalı tecrübeler. Değil mi? Tecrübelerinden bahsediyordu. Yaptığı şeylerden bahsediyordu. Yani cevabımız Bolu arkadaşlar.
Read the conversation and answer the question. Bu konuşmayı okuyun ve cevap verin demiş. Dean is organizing a chess tournament on Sunday. He sent messages to his friends to invite them. Here are their responses. Dean arkadaşlar bir satranç turnuvası düzenliyormuş pazar günü. Arkadaşlarına mesaj yollamış katılmaları için ve arkadaşlarından gelen cevaplar bunlarmış. Şimdi according to conversation above, yukarıdaki konuşmaya göre which of the following is correct? Hangisi doğru arkadaşlar? Bakıyoruz. Tina isn't interested in playing chess. Tina demiş chess oynamakla ilgilenmiyor demiş. Bakıyoruz. I will definitely be there. Kesinlikle orada olacağım demiş. Eğer ilgi duymasaydı gitmezdi arkadaş. Yani gideceğine göre, kesinlikle orada olacağım dediğine göre satranca ilgi duyuyor. Yani A yanlış. Sam has to attend a course so he can't join the tournament. Sam bir kursa katılması gerekiyormuş. Bu yüzden turnuvaya katılamayacakmış. Bir kursa katılmak zorunda. Bak, o yüzden turnuvaya katılamayacakmış. Bakıyoruz. That sounds great but I will be out of town at the weekend. Evet, katılamayacak ama kursa katılmak zorunda olduğu için değil arkadaşlar. Out of the town. Şehir dışında olacağı için katılamıyor. Yani yanlış. Clark needs extra information about the event. Clark'ın etkinlik hakkında ekstra bilgiye ihtiyacı varmış. Bakıyoruz. That's a good idea. Güzel bir fikir. Text me about the time. Bana saati bir mesaj at demiş. Yani etkinlik hakkında ekstra bir bilgi istiyor mu? İstiyor. Saati hakkında. O zaman D'yi okumaya gerek yok. Cevap C arkadaşlar. Read the text, look at the table and answer the question. Teksti okuyun, tabloya bakın ve soruyu cevaplayın demiş. Brian and Jenny want to do something different this weekend. Bu hafta sonu farklı bir şey yapmak istiyorlarmış. Here's the list of their types of interest. İlgi alanları bu şekilde verilmiş bize. Brian ilgi alanları teknoloji, books, kitaplar, paintings, resimlermiş. Jenny'nin ise sculpture, heykeller, sports, yani sporlar, fashion, modaymış. According to the table, tabloya göre which of the following is an appropriate place for them to go? Hangisi gitmeleri için uygun bir yer demiş. Art exhibition demiş. Sanat sergisi. Bakıyoruz, teknoloji buraya uygun değil. Sculpture, heykel. Heykel de bir sanattır arkadaşlar. Olabilir. Books olmaz. Spor zaten olmuyordu. Paintings, resimler. Resim sergisi de olabilir. Resim de bir sanattır. Yani ikisi paintings ve sculpture A şıkkı için uygun. Book Fair, kitap fuarı bakıyoruz. Brian için uygun ama Jenny için uygun değil. Eğlence parkı bakıyoruz. İkisi için de uygun değil. Hiç eğlenceden bahsetmemişler. Sinema bakıyoruz arkadaşlar, teknoloji, kitaplar, resimler, hiç ikisi de sinemadan bahsetmemiş. Yani cevabımız A. Mart ayı soruları bu şekildeydi. Şimdi Nisan ayına bir göz atalım arkadaşlar.
Read the text, check the website and answer the question. Teksti okuyun, web sitesine göz atın ve soruya cevap verin demiş. Şimdi sorunun benden ne istediğine bakıyorum ilk önce. According to the information above, yukarıdaki bilgilere göre şu kısımdan bahsediyor. Which of the following is an appropriate movie for Sarah and Tim? Sarah ve Tim için uygun olan film hangisi demiş. Ridiculous Man, Out of the World, Impressive Life, Last Two Hours diye 4 adet filmimiz var. Komedi filmi, bilim kurgu filmi, drama filmi, aksiyon filmi, yaşlarından bahsetmiş, yaş aralıkları ve filmin saatinden bahsetmiş arkadaşlar. Şimdi Sarah likes comedy film and science fiction movie. Komedi ve science fiction yani bilim kurgu seviyormuş. O yüzden drama ve aksiyonu şimdilik eledim arkadaşlar. However, ancak she finds dramas unbearable. Dramayı tahammül edilemez buluyormuş. Yani hiç sevmiyormuş. Yani bu şık, yani Impressive Life C şıkkı gitti arkadaşlar. Her 14-year-old son, 14 yaşındaki oğlu Tim, is fond of watching action movies and comedies. Aksiyon ve komedi filmleri hastasıymış. Komedi ve aksiyon. Yani Ridiculous Man A şıkkı, B şıkkı ve D şıkkı şu an için olabilir gibi duruyor. He also thinks science fiction movies are interesting. Ayrıca bilim kurgu filmlerini ilginç buluyormuş. Sarah wants to go to cinema on Sunday morning with her son demiş. Bir yere atladım arkadaşlar ilk önce. Burada diyor ki 14 yaşındaki oğlu diyordu, değil mi? Şimdi bakıyoruz. 6 yaş üzeri uygun. 10 yaş üzeri uygun. C şıkkını zaten elemiştik. 16 yaş üzeri diyor. Aksiyon filmi için. Oğlu için uygun değil. Oğlunun yaşı tutmuyor. O yüzden bunu da eledik. A şıkkı ve B şıkkı kaldı. Şimdi Sarah wants to go to the cinema on Sunday morning with her son demiş. Oğluyla pazar sabahı gitmek istiyor demiş. Bakıyoruz. Sabah 10.30'la akşam 9 arası varmış. Akşam üzeri 4 ve gece 11 arası varmış. Sabah gitmek istediğine göre sabah seansı bir tek Ridiculous Man bu komedi filmi için uygun. O yüzden cevabımız A arkadaşlar. Read the text, look at the table and answer the question. Teksti okuyun, tabloya bakın ve soruya cevap verin demiş. Alice, David, Mary and Tom are planning different free time activities for this week. Bu hafta için farklı aktiviteler planlamışlar. Şimdi soruma bir göz atıyorum. According to the information above, yukarıdaki bilgilere göre who is not planning an activity for the weekend? Kim hafta sonu için plan yapmıyor demiş arkadaşlar. Şimdi Monday haftanın günlerini bilmeniz gerekiyor zaten. Pazartesi, salı, cumartesi, pazar.
Şimdi Alice is going to the cinema with her friends. Arkadaşlarıyla sinemaya gidecekmiş. Bakıyoruz. Watching a movie. Hangi günmüş? Sunday, yani pazar günü. Demek ki Alice hafta sonu plan yapmış. Bizden hafta sonu için plan yapmayan istiyordu. Yani Alice olan şıkları eliyoruz. A ve D şıkkı gitti arkadaşlar. Tom is going to the cafe with his buddies. Arkadaşlarıyla kafeye gidecekmiş Tom. Bakıyoruz, arkadaşlarıyla buluşma burada. Salı günü olur. Tom olan şıklar zaten B'de de C'de de varmış. David is going to ride a bike in the morning. Sabah bisiklet sürecekmiş arkadaşlar. Bakıyoruz. Bisiklet, ride a bike'ın eş anlamlısı cycling'tir arkadaşlar. Cycling de bisiklet sürmektir. Hangi gün? Bakıyoruz. Saturday. Cumartesi günü. Olmadı. David de değil. David olan şıkkı da eledim. Mary'yi okumama gerek bile kalmadı. Cevap B arkadaşlar. Ama yine de biz bir göz atalım. Mary is going to play bowling after school. Okuldan sonra bowling oynayacakmış. Doing sport zaten pazartesi arkadaşlar. Cevabımız B. Read the text and answer the question. Text okuyun ve soruya cevap verin demiş. Şimdi ilk önce sorumu okuyorum. According to the information above. Yukarıdaki bilgilere göre. Which of the following is the most appropriate menu for Tom? Hangi menü Tom için uygun demiş arkadaşlar. Şimdi verilen bilgileri okuyorum. Sam invites his friends Tom to dinner. Sam arkadaşı Tom'u akşam yemeğine davet etmiş. He wants to prepare meals according to Tom's preferences. Tom'un tercihlerine uygun bir yemek hazırlamak istiyormuş. Here is the some information about Tom's food preferences. Tom'un yemek tercihlerine göre bazı bilgiler bunlarmış arkadaşlar. Bakalım. Tom prefers meat to fish. Eti balığı tercih ediyormuş. Bakıyoruz. Meatball, köfte, et olur. Grilled chicken, tavuk olur. Fish olmaz. Demek ki C şıkkı gitti. Steak, biftek olur. He dislikes green vegetables. Yeşil sebzeleri sevmiyormuş arkadaşlar. Parsley soup arkadaşlar, maydanoz çorbası. Maydanoz da yeşil bir sebze. B gitti. Bakıyoruz, potato soup, patates çorbası ve tomato soup, domates çorbası. Bu ikisi hala olabilir. He isn't keen on cold dessert. Soğuk tatlılara hiç ilgilenmiyormuş. Yani soğuk tatlıları sevmiyormuş. Bakıyoruz. Ice cream zaten soğuktur. Otomatikman direkt eledik. Zaten burada da sıcak kakao topları demiş. Yani direkt cevabımız Denizli oldu.
Read the text and answer the question. Text okuyun ve sorulara cevap verin demiş. Şimdi ilk önce sorumu okuyorum. According to the results of survey, bu anketin sonuçlarına göre which of the following is correct? Hangisi doğrudur demiş arkadaşlar. Mr. Black asked 100 students about their mobile phone usage habits. Here are the results. Bay Black 100 öğrenciye telefon kullanma alışkanlıkları hakkında sorular sormuş ve sonuçlar böyleymiş. Bakalım. More than half of the students use it to keep in touch with their friends. Yarısından fazlası öğrencilerin arkadaşlarıyla iletişimde olmak için kullanıyormuş. Bakıyoruz. Beyaz kısım iletişim. Doing research pembe kısım yani araştırma yapma. Eğlence kısmı sarı olan kısım. Çizgili olarak ayrılmış kısımlar ise online alışveriş, internet üzerinden alışveriş. Şimdi yarısından çoğu alışveriş, pardon, arkadaşlarla iletişimde kalmak için kullanıyordu telefonu. Bakıyoruz %60 yarısından fazla mı? Evet. %65 yine fazla. %55 yine fazla. %45 yarısından az. Demek ki D şıkkı değil arkadaşlar. The number of the students who use mobile phones to find articles related to their lessons is less than all others. Dersleri için article araştırmaları yani konu araştırmaları yapanlar diğer kısımlardan azmış. Yani interneti, telefonu daha doğrusu araştırma yapmak için, dersleri için araştırma yapmak isteyenlerin yüzdesi hepsinden de geri kalan 3 kısımdan da düşük olacak. Hangi kısımda araştırma yapmak? Doing research, pembe kısım. Bakıyoruz %10 düşük mü diğer üçünden? Evet. %15 düşük mü? Hayır. Demek ki B şıkkı da değil. Burada da %5 bakıyoruz diğerlerinden düşük mü? Evet. D şıkkını zaten elemiştik. B'yi de şimdi eledik. A ve C şıkkı kaldı. Playing online game using mobile phone is as popular as buying things from the internet. Buradaki anahtar cümlemiz arkadaşlar as popular as. Yani internetten alışveriş yapmak kadar popülermiş telefondan oyun oynamak. Yani internet alışverişiyle online shopping yani kırmızı kısımla sarı kısmın yüzdesi birbirine eşit olacak arkadaşlar. Bu da A şıkkında. Read the text and answer the question. Teksti okuyun ve cevap verin demiş. İlk önce soruma bakıyorum. Which of the following does not have an answer in the text above? Yukarıdaki tekste bu dört sorudan hangisinin cevabı yok arkadaşlar? Bizden istediği bu. Okumaya başlıyorum. Online games are very popular among young people. Gençler arasında oyun oynamak bayağı popülermiş. Lots of children are becoming addicted to internet and online games. Birçok çocuk internete ve oyunlara bağımlı oluyormuş. They play online games on their tablets or smartphones. Tabletlerinde ya da akıllı telefonlarında oynuyorlarmış oyunları. These children are spent 10 hours online and they rarely have face-to-face communication with their families. 6 ile 10 saat zaman harcıyorlarmış online ve nadiren aileleriyle yüz yüze iletişime geçiyorlarmış. Some of them refuse to go to school because they want to stay at home and play games. Birçoğu okula gitmeyi reddediyormuş. Refuse to go to school. Çünkü evde kalıp oyun oynamak istiyorlarmış. Parents are not happy about their children. Aileler çocuklarından mutlu değilmiş bu alışkanlıklarından dolayı. Şimdi, what kind of devices can children use to play online games? Çocuklar online oyunlar oynamak için ne tür ne kullanıyorlar demiş. Hangi alet, edevat, aygıt kullanıyorlar? Burada demişti they play online games on their tablets and smartphones. Tabletlerinde ve telefonlarında oynuyor demişti. Yani bu sorunun cevabı var. How much time do the addicted children spend online? Ne kadar bu bağımlı çocuklar ne kadar online süre online oluyorlarmış? Ne kadar süreliğine? Burada diyordu these children spend 10-6 hours. 6 ile 10 saat arası diyordu. Yani cevabı var. What are the reasons for online game addiction? Online game bağımlılığının sebepleri bu var mıydı arkadaşlar? Yoktu, değil mi? Diğer bir soruya bakalım. How do parents feel about their children's habits? Çocuklar, bu aileler daha da özür dilerim. Aileler çocuklarının alışkanlıkları hakkında ne hissediyor demiş. Nasıl hissediyorlar demiş. Son cümlemiz Parents are not happy about their children. Çocuklarında bu alışkanlıklarından dolayı mutlu değiller. Yani D şıkkında cevap var. Cevabımız C. Evet arkadaşlar, Milli Eğitim'in Mart ve Nisan ayları için yayınlamış olduğu sorular bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Bu hafta ödeviniz olmayacak. Umarım soruları ben çözmeden önce kendiniz cevaplamışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.